Kocaeli'de otobüs kaptanı olan Ömer Tek iki buçuk yıl önce yaralı bulduğu ve Şakir adını verdiği kargayı evladı gibi görüyor. Kaptanla her anı paylaşan ve oldukça da iştahlı olan Şakir ise sadece organik ürünlerle besleniyor.
Balığı çok seviyor. Organik balığı seviyor. Rize'den sipariş veriyorum, otobüsten getiriyorum onu. Başka da helva yemez.
Çay içiyor, Rize helvası yiyor. Gurme karga Şakir organik lezzetleri tercih ediyor.
Organik olan her şeyi yiyor. Yani organik olmayan bir şey yemiyor.
Kocaeli'de yaşayan otobüs kaptanı Ömer Tek iki buçuk yıl önce yaralı bir karga buldu. Tek, Şakir adını verdiği hayvanın tedavisini yaptırdı ve o günden sonra hiç ayrılmadılar.
E bir evlat gibi bana alıştı. Ben nereye gitsem peşime geliyor. Yani bunu bana ya bir trilyon verse bile bu gargaya vermem yani. Parayla satmam bunu asla.
Şakir oldukça da iştahlı bir karga. Balıktan dönere, yumurtadan helvaya her şeyi afiyetle yiyor. Ancak bir şartla, onun boğazından geçecek her şeyin organik olması gerekiyor.
Organik Rize helvası. Bunu özel olarak Rize'den getirdim. Bu Şakir için. Organik olan her şeyi yiyor. Yani organik olmayan bir şey yemiyor. Zarar gelecek olan şeyleri de asla yemez. Ağzına koyar, atar dışarıya.
Ömer Tek, evladı gibi gördüğü Şakir'le otobüs seferlerinden market alışverişine kadar her anı birlikte paylaşıyor.
Bazen markete gidiyoruz ondan. Markete beğendiği şeye vuruyor böyle, alıyor. Yani evlatlarıma ne yapıyorsam bunun aynısını yapıyorum yani. Evlatlarıma et alıyorsam buna da et alıyorum. Evlatlarıma dondurma aldığım zaman buna dondurma alıyorum. Aynı aileden birisi. İnsanlar hayvanları sevsin. Hayvanlara insanlar asla zarar gelmez. Tavsiye ederim. Herkes evinde bir şey beslesin.
Van'daki Erçek Gölü son yıllarda yaşanan kuraklığın etkisiyle çekildi. Göl tabanındaki binlerce yılda oluşan mikrobiyalitler de gün yüzüne çıktı.